Özgürlük Gündemi'nin yeni sayısından herkese selamlar. Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne 1954 yılında taraf oldu. Sözleşmenin koruma organı olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisini ise ancak 1989 yılında tanıdı. Bu tarihten beri de AİHM, Türkiye'de hakkının ihlal edildiğini düşünenlerin adalet arayabileceği son umut kapısı haline gelmiş durumda. 31 Ağustos 2024 tarihiyle mahkemenin önünde derdest olan 65.050 başvurudan 24.200'ü yani %37'si Türkiye aleyhine yapılan başvurulardan oluşmakta. Her geçen gün artan bu rakamlara rağmen Türkiye'nin son 10 yılda insan hakları karnesini düzeltmek ve ihlalleri önlemek gibi bir çabası olduğunu söylemek zor. Hatta bunun aksine yasama, yürütme, yargı dahil tüm kurumların AİHM tarafından verilen ihlal kararlarını görmezden gelme konusunda ortak bir tutum içerisinde olduğunu görüyoruz. Vicdani retçilerin sorunları, evli kadının önceki soyadını tek başına kullanamaması, toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkına ilişkin yapısal sorunlar, cezasızlık sorunu, Alevilerin ibadethane ve zorunlu din dersleriyle ilgili sorunları gibi pek çok yapısal sorun konusunda 10 yıllardır herhangi bir adım atılmış değil. AİHM kararlarını sürekli yok saymaya devam eden bir ülkenin uzun dönemde Avrupa Konseyi içerisinde kalmaya devam etmesi takdir edersiniz ki mümkün değil. Ha eğer hükümetin niyeti konsey üyeliğinden çıkmaksa bunun da ülkenin ve vatandaşların hayrına olmayacağı açık. Evrensel hukuk ilkelerini dikkate almayan bir milli hukuk vatandaşlar için ancak hukuksuzluk, güvencesizlik ve yoksulluk vaat eder. Türkiye son yılların en büyük veri sızıntılarından biriyle sarsıldı. Web of Turkey haberine göre resmi kurumlarda kaydı bulunan 108 milyon vatandaşın kimlik numaralarından adreslerine, telefon numaralarına kadar tüm kişisel verileri çalındı. Web of Turkey olayın patlak vermesinin ardından Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun verilerin korunamaması sebebiyle Google'dan yardım istediğini iddia etti. Kişisel verilerin korunması sadece bireylerin mahremiyetini değil, aynı zamanda toplumsal güvenliği de ilgilendiren kritik bir konu. Bugün yaşanan bu sızıntı Türkiye'de dijital hakların korunması konusunda yapılması gereken reformların aciliyetini bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Siber suçlar uzmanı doçent doktor Salih Bıçakçı'ya göre devletin bu konuda şeffaf davranmaması ve verilerin güvenliğini sağlamak için gerekli önlemleri almamış olması ileride büyük dolandırıcılık olaylarına kapı aralayabilir. Bültenin tamamını web sitemize giderek okuyabilirsiniz.